Merhaba, hoş geldiniz. Bana ders veren bir telefonda karşınızdayım. <laughs> Benim ne kadar tembel, <laughs> ne kadar sorumsuz olduğumu gösteren, bana bunu ifade eden bir telefon oldu kendisi. Şakası bir yana evet çok gecikti. İnşallah bir dahaki telefonları bu kadar geciktirmem diyeyim. Ama işin sonunda kısa, sade, kompakt ama tatmin edici bir inceleme ortaya koyabileceğimi ana hatlarıyla düşünüyorum. Zaten hani bu aralığı da ben çok boş geçirmedim. Oyun testi, performans testi, kamera testi yaptım. Bunların cihazın genel çerçevesini, genel deneyimini anlamamız için hatta hızlı şarj testi de yaptım. Gayet yeterli testler olduğunu düşünüyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Zaten hani benim inceleme yapmama fırsat vermeden bu ürün de Türkiye'de bitti. Şimdi ben bu incelemeyi 13.000 TL'lik fiyatı üzerinden değerlendireceğim ama tabii ki şu anki 17.000 18.000 TL'lik fiyatında konuşacağız ve onun üzerinden alınır mı alınmaz mı diye bir karara varacağız. Ama en nihayetinde şu bir gerçek. Bu telefon 13.000 TL'ye satıldı mı? Evet, satıldı. Bu fiyatı da bir kenara koyarak bu incelemeyi dinlemenizi tavsiye ederim. 18.000 TL'lik fiyatı da bir kenara koyarak bu incelemeyi izlemenizi tavsiye ederim. Bir S20 FE ve 11T Pro kullanıcısı olan birinin ağzından bu incelemeyi dinlediğinizi bilerek bu incelemeyi izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi nelere değineceğiz? Kutu içeriği, malzeme kalitesi, tasarım, ekran, kamera, işlemci, donanım, pil yani hızlı şarjda yanına ekleyebiliriz. Yazılım tarafı, ekstralar, hani birkaç tane söylenecek şey ama çok bir şey yok. Son olarak da sonuç. Şimdi kutu içeriğiyle başlayalım. Kutudan kılıf, ekran koruyucu, 65 Watt adaptör ve 65 Watt adaptör destekleyen kablo çıkıyor. Bunlar çok güzel detaylar. Kutu içeriği hani günümüzdeki kutuların iyice inceldiği, iyice hafiflediği ortamda gerçekten dolu. Hani bir kulaklıkla koysalar herhalde eskilere dönüyormuşuz. Onu söylemek lazım. Bunun dışında kutu içeriği hakkında söylenebilecek bir şey yok. Ancak söylenebilecek bir tane detay var. Bu Oppo grubu şarj konusunda biraz problem olduğu için herkese problem de. Mesela bir kablo problem olduğunda o kabloyu bulmanız azıcık zor olabilir. Bulabilirsiniz ama azıcık zor olabilir. Adaptörü kaybederseniz, bozarsanız ki bozmanız zor ama kaybetmeniz ihtimal dahilinde herhangi bir şarj aleti için. Bunu bulursunuz ama pahalıya bulursunuz. Böyle 600-700 liraları gözden çıkarın ve bunun yanı sıra mesela hani tamam 65 watt gitti diyelim. Şey de yok ortada, hani başka bir adaptör alayım desteklesin. Yok. Hepsinin kendi protokolü var. Bunu söylemek lazım. Oppo'nun VOOC teknolojisi etrafında şekilleniyor bu Süper Dart'ı falan filan vesaire. Şimdi ha diğerleriyle de şarj oluyor ama ne kadar şarj oluyor? OnePlus tarafında 8T'den sonra 45 Watt Power Delivery desteğine sahipti bu cihazlar. Bunda var mı? Bir bilgi bulamadım. Benim elimde böyle yüksek hızlı Power Delivery adaptör yok. O yüzden deneyemedim maalesef. İnternette bakındığım kadarıyla da yok gibi gözüküyor. Keza Qualcomm tarafında da öyle ciddi bir destek yok. Samsung'un 25 Watt'lık adaptörünü taktığımda da amper uygulamasında 1500 değerini gördüm, onu söyleyeyim. İkinci kısma gelirsek. Ortada söylenebilecek çok net bir şey var. Bu cihazın ön tasarımı çok çok İyi. Bu cihazın arka tasarımı da çok iyi. Bunu da söylemek lazım. Bu cihazın 6.7 inçlik ekranı ince çerçevelerle birlikte çok iyi bir deneyim sunuyor. Elde tutuşu güzel, hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Ha tabii ki büyük ekranı sevmeyenler olabilir. Yani şöyle 6.7 inçlik bir ekran için, tamam mı? Bu hissiyat, bu deneyim gayet güzel. Bunu ben söyleyebilirim. Tasarıma girebilecek bir detay olarak Type-C portu USB 2.0, stereo hoparlörler var. Stereo hoparlörün iyi olduğunu düşünüyorum. Type-C portunda hangi adaptörler çalışıyor derseniz, OnePlus'ta kullandığım benim Ugreen'in, yani Digital Analog Converter olmayan düz dönüştürücü kablosunda kulaklığımı çalıştırabildim. Samsung'da sizin bu DAC'a sahip kulaklık dönüştürücü almanız gerekiyor. En son Samsung'un orijinaline baktığımda 300-350 liralık bir fiyatı vardı. Ekstra bir masraf, ekstra bir külfet. Bu cihazda benim gördüğüm kadarıyla yok. Taktım, kulaklık çalıştı. OnePlus'ta da çalışıyordu. Çerçeveler alüminyum, elde soğuk metal tutuş hissiyatı var. Arka tarafa kağıt malzeme diyorlar. Çok hoş bir dokusu var. Ben elde kalitesiz hissettirdiğini düşünmüyorum. Ama elbette tabii ki belki cam soğuk metalle birlikte daha iyi hissettirebilirdi. Ama ben onun rengini beğenmedim. Onun rengini beğenmediğim için bu cihazı aldım. Bunun rengini bir daha göstermek istiyorum size. Tamam, ben bu rengi beğendiğim için aldım. Arka malzemesinden hiç pişman değilim. Gerçekten güzel bir dokusu var. Ama zaten kutudan çıkan kılıfı kullanıyorsunuz. Bunu da söylemek lazım. Şimdi ekran tarafına geldiğimizde 6.7 inç 2K 1440x3216 AMOLED 120 Hz 20'ye 9 LTPO 10 bit 1400'e çıkabilen acayip ekran var. Yani acayip ekran var ve bu ekran acayip olduğunu, kaliteli bir ekran olduğunu kesinlikle size hissettiriyor. Bir defa benim hani genel yorumlarımı şuradan direkt okumak istiyorum. Yani atmayalım. Renk doğruluğu iyi. Özellikle beyaz renk üretimini ben beğendim. Çeşitli renk modları var ama ben genelde hani beyazı en güzel hangisi veriyorsa, hangisi daha soğuğa yakınsa, tamamen soğuk değil ama hangisi daha soğuğa yakınsa orada kullanmayı tercih ettim. Bir de şöyle bir durum var. S5'de mesela ben tamamen soğuğa çekiyorum. Çünkü ekran sarımtırak ve hiç hoşuma gitmiyor. Bu cihazın ekranı o konuda hiçbir problem ihtiva etmiyor. Bunu söylemek istiyorum. 10 bit olayı güzel. Özellikle color banding denen bir mevzu var. Renk geçişler arasında sert geçişler olur. 8 bitte bu sert oluyor. 10 bitte bu FRC bile olsa etkisini gösteriyor. Çok ince bir detay mı tartışılır. Bu işe dikkat edenler görebilir. Ben çoğu kişinin çok da takacağını düşünmüyorum demeyeceğim ama yan yana koyarsanız görebilirsiniz. Çok müthiş bir şey mi? Çok muazzam bir şey mi? Yani daha doğrusu şöyle söyleyelim. Böyle kırıcı bir özellik mi? Kimine göre öyle bu 10 bit mevzusu, kimine göre değil. Onu söylemek lazım. Şimdi hertz kitleme mevzusu var. Bazı uygulamalarda hertz düşme problemi var. Ekran konusu şöyle söyleyeyim. Önce problemi söyleyeyim. Yani hertz'in FPS düşüşünü söyleyeyim. Instagram'da mesela bir sohbete giriyorsunuz. Ekran LTPO, ekran tazeleme hızını değiştiriyor. Bazen çok agresif bir şekilde değiştiriyor. Diyelim ki ekran 120 Hz. Tamam mı? Yenileme hızından bakıyorum ben 30 Hz. Bırakıyorsunuz ekranı. Tamam, dokunmayı bırakıyorsunuz. Sohbetlere bakıyorsunuz. 30 Hz'e çekiyor, 1 Hz'e çekiyor. Siz çıkarken FPS düşerek çıkıyor. O hissiyatı veriyor size. Neden? Çünkü ekran tazeleme hızını çok agresif bir şekilde kontrol ediyor. Çok mühim, çok büyük bir problem değil. Ama günlük hayatta bazen bazı uygulamalarda FPS düşüşü olarak karşınıza çıkabiliyor. Ben bunu sordum. Öyle çok fazla rahatsız olan insan yok. Ama şu gerçek. Ben bunu fark ettim. Bildiğiniz gibi ben S5 kullanıyorum. Bu cihaz her yerde dümdüz kemik gibi 120 Hz çalışıyor. Dümdüz her yerde 120 FPS vermeye çalışıyor. Yazılım kaynaklı FPS düşüşleri dışında tabii ki bu Realme'ninki de Yazılım kaynaklı bir şey ama Instagram tarafında böyle hani sohbete gireyim çıkayım. Neden Instagram'a örnek veriyor dersiniz. Bana Instagram'dan çok fazla soru geliyor ve ben Instagram'dan sürekli soru cevaplıyorum. Burada gir çık Realme'den cevaplıyordum soruları. Gir çık tane bunu fark ettim. Çok mühim, çok büyük bir sorun değil. Beni rahatsız etti mi? Beni rahatsız etti. Ama ben kıyaslama şansına sahibim. Böyle bir detay var. Ama bunu söylemek istiyorum. Bunu aklınızda bulundurun diyorum. Çok mühim bir problem değil. Onu tekrar tekrar söyleyeyim. Rahatsız olan olacaktır ama. Şimdi bir de bu cihazın şöyle bir problemi var. Problem demeyelim de aslında problem diyelim. Hertz kilitliyor. Nasıl kilitliyor? Mesela özellikle ben bunu şeyde yaşadım. Android'in küçük oyunlarında 120 Hz desteği böyle daha çok oluyor gibi geliyor bana. Cihaz ekran 60 Hz alıyor. O oyunu otomatik seçte bırakırsanız. Sizin bunu yüksek hertz'e almanız gerekiyor ayarlardan. Yüksek hertz'e alsanız bile size uygulama seçeneği çıkıyor. Hani şu uygulamada 60 Hz çalışsın, şu uygulamada 120 Hz çalışsın diye. Şimdi siz bunu ayarlıyorsunuz ama şöyle bir detay var. O uygulama 120 Hz ayarlı olsa bile küçük oyun olarak bakmayın. Her şeyde bakın buna. Mesela Wild Rift'te de ben bu sorunu yaşadım. Uygulama 60 Hz çalışıyor. Siz bunu 120 Hz ayarlasanız bile ne yapmanız gerekiyor? Uygulamayı açıyorsunuz. Alt alıyorsunuz. Ekran tazeleme hızı ayarlama kısmına giriyorsunuz uygulamalar için. 60 Hz alıyorsunuz. O uygulamayı, cihazın tamamını değil, o uygulamayı. Uygulamayı geri giriyorsunuz. Geliştir seçeneklerinden yenileme hızını açıyorsunuz bu arada. 60 Hz olduğunu görüp yine alt alıp uygulamayı kapatmıyorsunuz. Geri giriyorsunuz. 120 Hz yapıyorsunuz. Bundan sonra uygulamaya geri döndüğünüzde ben Wild Rift'te problemi bu şekilde çözmüştüm. Android'in küçük bir oyununda problemi bu şekilde çözmüştüm. Daha fazla uygulama denemedim. Eğer böyle bir probleminiz varsa hani bunu yaparsınız. Yani çözümsüz bir problem değil. Bunu söylemek istiyorum. Bu cihazın en ama en güzel noktası şu. Snapdragon 865, 888, 8 Gen 1 testime bakın. Parlaklık kısmıyor ya, müthiş bir şey ya. Parlaklık kısmıyor. S20F'de en çok şikayet edilen, hani Snapdragon Türkiye'de böyle patladığı vakit, yazın patlamıştı bu iş. En çok şikayet edilen konu parlaklıktı. Cihaz güneş altında ısınırsa çok agresif bir şekilde parlaklık kısıyordu. Bu cihaza ve diğerlerine işkence ettik. Cihazın perti çıkasıya kadar parlaklıktan gıdım kısmadı. Gram kısmadı. Zerre kısmadı. Diğerleri kıstı. 11T Pro da dahil buna. Ağlayın Xiaomi'ciler. Şakası bir yana. Xiaomi'yi severiz. Çok da güzel fiyat performans telefonlar yapıyorlar. Zaten Poco F5 ve F5 Pro da yakında gelecek. 11T Pro gibi soğutması iddialı ama bunun gibi 8 Gen 1 ile o 888 ile uğraşıyor. Bu 8 Gen 1 ile uğraşıyor. Bir cihaz parlaklığı kıstı. S20F zaten kısıyor. Onda parlaklık diye bir şey yok zaten. Abartıyorum biraz ama hani parlaklığı kıstı. Yani bu sorunla biraz ünlenmiş bir cihaz. Bu sorundan şikayet edilmiş bir cihaz olduğu için biraz abartıyorum. İncelemede daha bunu detaylı konuşuruz. Yanlış bir izlenime kapılmanızı istemem. Bu arkadaş kısmadı. Bu arkadaşın parlaklığı daha iyi. Yorumlarda da insanlar, ben videoda bunu bahsettim ama yorumlarda da insanlar böyle bir durumun olduğunu net bir şekilde fark etti ve yorum yazdı. Videoya bakabilirsiniz. Cihaz ısınsa da perti çıkasıya kadar, ki perti çıkmaktan kastım 54,5 derece ölçtüm. 54,5. <laughs> Cihaz ısındım dedi. Uygulamaları her şeyi falan kapattı. Ancak orada parlaklığını kıstı. Yani durumu düşünün arkadaşlar. Bu size ne kazandırır? Yazın arkadaşlar. Çok muazzam iş yapmanıza gerek yok. Güneş zaten telefonu ısıtıyor. Bir de siz hani dışarıda olabilecek senaryolardan birisi. Konum açıyorsunuz ya. Konum açtınız diyelim. Telefon daha da ısınacak ve parlaklığı kısacak. Diğerlerine kısacak. Bunda kısmayacak. Araba içerisindesiniz. Arabanın içi ısınmış. Konum bakıyorsunuz. Parlaklığı kısacak. Tabii ki arabanın içinde hani Güneşi engellediği için, gölge olduğu için parlaklığı o kadar açmazsınız ama özellikle mesela yerdesiniz. Parlaklığı kısacak olabilir. Ben bu parlaklık konusuna gerçekten önem veriyorum. O testteki farkı gördükten sonra bunu söylemek lazım. <laughs> Parlaklığı övdük, parlaklığı övdük, parlaklığı övdük. Otomatik parlaklık sensörü iyi değil. Genellikle parlaklık kısma eğiliminde otomatiğe aldığınız vakit. Bazı insanlar bunun eğitilebildiğini, siz bunu otomatik parlaklığı tuttuğunuzda sürekli yüksek parlaklığı alırsanız zamanla cihazın sizin alışkanlıklarınız ve isteğinizi öğrendiğini söylüyor. Olabilir. Ben sürekli manuelde kullandım. Bütün cihazları manuelde kullanıyorum. O yüzden bu konu hakkında bir yorum yapamayacağım. Bir de son olarak başka insanlardan da duydum. Üzerine yapılı ekran koruyucunun toz tuttuğunu söylüyorlar. Bence de toz tutuyor. Bunu söylemek lazım. Şimdi çoğu kişinin çok önem verdiği konu kamera. Ben kamera testlerini yaptığım için bunu kısa tutacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. 50 megapiksellik f1.8 diyafram açıklığına sahip 1/1.56 inçlik IMX766 sensörüne sahip üst seviye bir sensör. Mate 50 Pro'da da var. Ama tabii ki Mate 50 Pro'nun orada ayrı bir mühendisliği var. 8 Plus Gen 1 falan filan var. Hoş bunda da 8 Gen 1 var ama onunla kıyaslamayalım. Bu fiyat segmenti için bayağı iddialı bir donanım. S20 ile gece gündüz kıyasladım. Buna bakabilirsiniz. Oraya bakın. Senin yorumlarını ne derseniz. Bir de diğer kameraları da okuyalım da. 50 megapiksellik f2.2 diyafram açıklığına sahip 1/2.76 inçlik bela ki bela JN1. Tabii ki bu cihazda bela değil, onu söylemek lazım. 2 megapiksellik Galaxy Core demişim ama buraya Galaxy Core'un modelini yazmamışım. Ekrana eklerim. F3 diyafram açıklığına sahip 1/5 inçlik mikroskop kamera, makro değil, mikroskop kamerası bulunuyor. Ön tarafta da 32 megapiksellik 1080p 30 fps çekebilen IMX 615 sensörünü barındırıyor. Video seçenekleri olarak ana kamerada 8K 24 FPS'e kadar çekim yapabiliyoruz. 4K 60 FPS var. Geniş açı kamerada 4K 30 FPS ve altını çekebiliyorsunuz. Makro kamerasıyla da video çekebiliyorsunuz. Benim Medio Info uygulamasından gördüğüm kadarıyla 720p 30 FPS'lik bir video çekilebiliyor mikroskop kamerasıyla. Şimdi ben buraya yorumlarımı yazdım. Onlardan biraz kopya çeke çeke bu konuyu size anlatacağım. Ana kamera fotoğraf olarak iyi, detay olarak güzel. Bakın bu cihazda üst seviye bir sensör var. Kamera yazılımı iyi. Vakti zamanında Türkiye'de Realme 7 Pro vardı. Kamera performansıyla bayağı ün yapmış, nam salmış bir üründü. Fiyat bandı için konuşuyorum. Bu cihazın da fotoğraf kalitesi iyi. Gündüz aydınlık çekme eğiliminde fotoğraf olarak da video olarak da ama fotoğraf olarak da ben kimsenin bu kameradan üzüleceğini düşünmüyorum. Özellikle fotoğrafta bunu söyleyeyim. Ama aydınlık çekme, renkleri biraz açma eğiliminde dersiniz. Valla o sizin bileceğiniz iş. Bunun videosunu yaptım. Videoya bakabilirsiniz direkt. Çok uzatmak istemiyorum. Gece turuncu ışıklarda benim fark ettiğim bir durum var. Hani biraz böyle sarı, açık bir sarıya çekme eğiliminde ama sokak ışıkları turuncu ve S20 ile kıyaslamamı görürsünüz. Oraya bakmanızı kesinlikle tavsiye ederim. S20 o turuncuyu abartsa bile, bakın abartsa bile renk tonu olarak gerçek olan turuncu. S20'ninki de çok gerçek diyemezsiniz. Biraz işin suyunu çıkartıyor diyebilirsiniz. Ama turuncu olarak hakiki turuncu, S20'nin turuncusu çektiği renk daha iyi. Bu cihaz hani onu biraz sarıya çekiyor. Yine bir aydınlatma hevesi var zaten, onu söylemek lazım. Fotoğrafta da videoda da. Fotoğrafta o kadar değil ama videoda evet, onu söyleyeyim. Özellikle videoda. Video tarafı yine iyi. Fiyat bandının en iyi videolarından birisi. Hani 11T Pro nerede bilmiyorum ama İkisinin kıyaslamasını yapmadım ama şöyle söyleyeyim. 11T Pro mesela bu fiyat bandındaki bir ürün 15.000 TL'ye satılıyor. Bu da 13.000 TL'ye satıldı. Kıyaslamasını şöyle yapabilirsiniz. 11.500 TL'ye Realme GT2 var. Onun ana kamerası bununla aynı ve ana kamerada şey pert oluyor. 11T Pro 4K 60 FPS'te gece pert oluyor. SMF'ne gece video kıyaslaması var. Ona da bakabilirsiniz. Bunda kesinlikle öyle bir şey yok. Kesinlikle 4K 60 FPS'te bile rekabetçilik var. Hatta bazı sahnelerde bence, bazı sahnelerde değil. Bunun şeyini biraz zor söylerim ama şunu söyleyeyim. Ben sensör boyutu avantajı dolayısıyla hani bunda IMX 555 var ama bunda da IMX 766 var. Sensör büyük ve kaliteli bir sensör. Sensör boyutu 1/1.56 inç dedik. Bazı sahnelerde ben şey gördüm. Evet, bu daha noise kirliliği olarak daha iyi dediğimi hatırlıyorum. 8K 24 FPS'te netleme problemleri var demişim. Videoya geçtik hemen. 8K 24 FPS'te videoda netleme problemleri var. 11T Pro'da ben 8K 30 FPS'te böyle netleme problemleriyle karşılaştığımı hatırlamıyorum. 8K'ların çok kullanılabilir olduğunu düşünmüyorum bu arada. 4K 60 FPS'te herhangi bir netleme problemi yok. Gayet güzel. 4K 60 FPS aydınlık çekme eğiliminde ACE iyi çalışıyor. Ancak şöyle bir durum var. Çin cihazlarında böyle gibi geliyor bana. Arkadaşlar ACE'i çok agresif uyguluyorlar. Ya kemik gibi uyguluyorlar. Sağ sol yapıyorsunuz, tamam mı? Gecikmeli gidiyor. Ace böyle sağ şey yaparken sanki ekrandan da biraz gecikmeli gidiyor gibi geliyor. Böyle göstereceğim. Şöyle şöyle yapıyorsunuz. Arkaya bir roll girerim. Yani bir gariplik var. O değil arkadaşlar o. Tamam, Ace yap, sabitle ama o değil. Yürürken mesela bazen yine inceleme videosunda ben bunu söylüyorum yanlış hatırlamıyorsam. Bina var sağda. Binayı böyle titretiyor gibi. Tam bu. Titretiyor gibi. Ve bu Ace benim hoşuma gitmedi. Ve şöyle bir sıkıntı var. Ace'i kapatamıyorsunuz. Ace'i şurada kapatabiliyorsunuz. Ace'i film modunda kapatabiliyorsunuz. Ama film modunda da 4K 60 FPS video çekimi yok. Ayrıca 21'e 9 çekiliyor ve 21'e 9'u ayarlayamıyorsunuz. Arkadaşım ben 16'ya 9 çekmek istiyorum. Ace kapalı çekmek istiyorum. Bana bunu niye vermiyorsun? Film modu ne kardeşim? 21'e 9 çekmek ne demek? Tamam, profesyonel bir mod koymuşsun. Evet, pro özellikler var. Log video bile koymuşsun. Teşekkür ederim. Tebrik ederim. Ama niye 21'e 9? Yani böyle bir şey olamaz. 21'e 9 olamaz. 16'ya 9 koyarsın. 18'e 9 koyarsın. 20'ye 9 koyarsın. Profesyonel video modu koyup en boy formatını ayarlamamak ne demek? Ayarlayamamak ne demek? İlginç. Ama bunun dışında video kalitesine ben herkesin memnun kalacağını düşünüyorum. Özellikle aydınlık çekmesi çoğu kişiyi memnun edecektir. Bakın ben burada ana kamera için böyle yorum yapıyorum ama şunu söyleyeyim. Bu yorumları ana kamera olarak GT2 için de alın. Bunu söylemek lazım. Çünkü ana kamera sensörler aynı. İşlemci aynı değil ama ana kamera sensörler aynı. Geniş açı kamerada 4K 60 yok demişim. ACE kapatma yok demişim. Kamerada çeşitli oyuncaklar var ama böyle nokta atışı profesyonel özellikler. Pro Video bunlardan birisidir. Bu cihazda yok. Ben SMF'de bunu kullanıyorum. Nasıl kullanıyorsun? Mesela geçen tamam Pro Video modunu açmışım ben bir önceki videomda. Ama ISO'yu sabit tutmamışım. Unutmuşum onu. Yine Pro Video modunda çekiyorum ama ISO'yu sabit tutmamışım. Ben şöyle gel git yaparken tamam mı? Işığı arttırmış, ISO'yu arttırmış, azaltmış. Ya ben o ışıkları eşitleyemedim.
Bir yakınlaştırmaya çalıştım ama eşitleyemedim. Şimdi burada mesela ISO'yu sabitledim 200'e. Yandan da bakıyorum. Samsung Flow'dan yansıttım. Bu bana video konusunda bir yardımcı. Bunu sabitledim. İstediğim şekilde ayarlıyorum ve bunu 16'ya 9 yapabiliyorum. İstersen ben bunu 20'ye 9'da çekebilirim. Anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani bunun üzerinde çok durarak videoyu da uzatmaya gerek yok. Onu söylemek lazım. Çeşitli güzel oyuncaklar var. Hani bunların üzerinde çok durmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Güzel, eğlenceli bir kamera arayüzü var. Onu söylemek lazım. Ama işlevsellik konusunda çok muazzam bir işlevsellik bazı noktalarda var, bazı noktalarda yok. Bu biraz tartışma konusu. Oturup kendinizin karar vermesi gerekiyor. Çok uzatmak istemiyorum. 10 bit fotoğraf çekimi var. Güzel ama 10 biti siz yanlış hatırlamıyorsam hemen bir kontrol edeyim ben. 10 bit fotoğrafı sadece HEIF modunda çekebiliyorsunuz. HEIF, JPEG gibi, PNG gibi bir resim formatı. Bu formatı mesela ben bununla fotoğraf çekmişim. Donanım Haber'e yüklemeye çalıştım, yükleyemedim. Mesela bana bir sorun çıkardı. Sorun çıkarması muhtemel bir format gibi duruyor. Bu yüzden ben bunu kapalı tutarım. Bunu söylemek istiyorum. Bunu kapalı tutuyorum, daha doğru olur. H265 ayarı var. Çok güzel. Hani bunun olması güzel. Dosya boyutları için. Bu cihazda 128 GB depolama olduğu için bunun olması gerekiyor kesinlikle video çok çekenler için. Bunun yanı sıra şunu da söylemek lazım. H265 HEIF gibi değil. H265 çok yerde desteklenen, ciddi manada yayılmış bir kodek. Ön kamera iyi değil arkadaşlar. Ön kamerasının iyi olduğunu düşünmüyorum. Sanki HDR yok gibi davranıyor bazen. Video kalitesi 1080p 30 FPS. Kamera kıyaslamasını yaptım. Video kıyaslamasına bakarsınız. Kötü ön kamerası var denilen S20 bu cihazın ön kamerasını pert ediyor. Onu söylemek lazım. Ana kamerayı konuştuk. Ön kamerayı konuştuk. Bu cihazın iki tane daha kamerası var. 150 derecelik bir geniş açı kamerası var. Genel yorum yapmak istiyorum. 50 megapiksellik çözünürlük işe yarıyor. Güzel. Kamera kalitesinin, geniş açı kamera kalitesinin gayet iyi olduğunu düşünüyorum. 150 derece fotoğraf çekmek gerçekten eğlenceli ve gerçekten kullanılabilir bir durum. Bunun içerisinde ayrıca bir 150 derece modu var. Yalnız siz bu 150 derece moduyla video çekemiyorsunuz. Sadece fotoğraf. Çeşitli Google kamera portlarıyla falan sanırım çekebiliyorlarmış ama ben hiç denemedim. Ana kamerası üzerinden gittim hep. Eğer normal kamera yüzünden geniş açıya geçerseniz 0.6 şeklinde geçiyor. Geniş açı farkını, aradaki geniş açı farkını ben koyarım. 150 dereceyi açtığınızda böyle evet kenarlardan büküldüğünü görüyorsunuz. Onu söylemek lazım. Hani çeşitli programlarla bu düzeltilebiliyor diye ben biliyorum ama kaç kişi uğraşır onunla. Kısa özet geç derseniz geniş açı kamerasının güzel, işlevsel, 150 derece açısının gayet hoş. Bu fiyat bandı için kaliteli bir geniş açı kamerası olduğunu söyleyebilirim. Üzerine çok durmaya gerek yok. Hani bunun dışında ne söyleyebilirsin ki? Makro kamerası. Arkadaşlar makro kamerası gerçekten çok kaliteli çekimler yapıyor. Gerçekten çok hoş görüntüler ortaya çıkıyor. Bununla video da çekebiliyorsunuz. Ama en çok gördüğüm, en çok söylenen şeylerden birisi keşke makro kamerası yerine optik zoom kamerası olsaydı ve birçok kişi gibi benim de söylediğim bir şey var. Keşke makro kamerası yerine optik zoom kamerası olaydı. Yani herkesin, çoğunluğun görüşüne katılıyorum. Bunu beğenenler, çok hoşmuş diyenler var ama ben çoğunluğun optik zoom kamerasını tercih ettiğini gördüm. Bir tane karşılaştırma fotoğrafı koyacağım. Göreceksiniz S20'nin kamerasıyla Realme GT2 Pro'nun kamerasının kıyaslaması. Zaten hani optik zoom kamerasının özellikle Fotoğrafta hakikaten işe yaradığını göreceksiniz diye düşünüyorum. Realme iyi fotoğraf yapıyor, iyi zoom yapıyor. Bu konuda hiç itiraz edilecek bir konu yok ama S20F daha iyi yapıyor. Bunu da net bir şekilde söylemek lazım. Ben bu arada optik zoom kamerasını tercih ederdim. Bunun dışında kamera hakkında ben çok bir şey söylemek istemiyorum. Diğer taraflar çok detay olur, çok aşırı olur. Bunun dışında mesela hani gece modunu söylemedik. Gece modu iyi. Yani bu söylemeye gerek yok. Zaten hani gece modunu geçtim. Normal modda da siz gece fotoğraf çekseniz hakikaten hatır sayılır bir fotoğraf çekiyor bu cihaz. O konuda hiçbir itiraz yok. Şimdi işlemci. Arkadaşlar 8 Gen 1 bu cihazın hem artısı hem eksisi. Ben işlemciyi çok konuşmak istemiyorum. Çünkü 865 ve 888 ile S20F ile ve 11T Pro ile kıyasladığım 35 dakikalık bir video var. Bu cihazın işlemcisinin ne kadar ciddi olduğunu orada görebilirsiniz. Bu bize hayatta katkı sağlıyor, oyunda katkı sağlıyor. Oyun testlerime bakabilirsiniz. CarX Street performansı 30 dakika boyunca 25 FPS'in üzerinde bir oynanış sağladı. Kaldı ki oyunun grafikleri çok iyi değil bence ama inanılmaz kaynak tüketiyor oyun. Optimizasyon bence problem. Birçok hani iyi iPhone'da da sorun çıkarmış bu oyun. Birçok Android cihazda da sorun çıkarmış. 8 Gen böyle ciddi manada ısınmasına rağmen cihaz kendini zorluyor. %50 GPU tüketiyordu oyunda, öyle düşünün. Oyun testi videoma bakarsanız bayağı 8 Gen 1'den orada ne olduğundan bahsediyorum. Teste bakarsanız yine orada da bahsediyorum. Bu videoda tekrar tekrar anlatmak istemiyorum. Bu cihaz 8 Gen 1'e rağmen gayet performanslı, gayet iyi. Soğutma bu cihazı ciddi manada tutuyor. Peki ısınıyor mu? Isınıyor. Kamerayı açtığınızda ısınıyor. Parlaklığı köklerseniz ısınıyor. Parlaklığı köklerseniz ve kamerayı kullanırsanız S20F de ısınıyor. Ya bunun olayı bu arkadaşlar. Yani ben ısınma konusunda şunu söyleyeyim. İşkence testine soktum. 35 dakikalık video. O test 2 saat 20 dakikaydı arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Cihaz it gibi ısınmasına rağmen perte çıkasıya kadar, ki bu perte çıkasıya kadar gelen ki noktada diğerleri kendini throttle ederken bu cihaz da kendini throttle etmişken throttle etmiş haliyle bile diğerlerinden daha yüksek performans veriyordu ve parlaklığını hiç kısmamıştı. Diğerlerinden bariz bir şekilde, net bir şekilde, görülebilir bir şekilde o videoya bakarsanız görürsünüz. Parlaktı. Bu benim için 13.000 TL aldığım bir telefon için iyi bir performanstır. Bunu ben daha fazla sorguluyorum. 8 Gen 1 almış. Ilık çalışıyormuş. Kardeşim o zaman Xiaomi 13 Lite al. Kardeşim o zaman Exynos 1380 al. Kardeşim 778G al. Tutan kim? Ne diyebilirim ki? Ne söylenebilir ki? Yorum yok. 128 GB depolama var. UFC 3.1 depolama tipinde. Bunun da testini yaptım ama yine o videoya bakabilirsiniz. Buraya da sonuçları koyarım. Bunun yanı sıra 8 GB RAM var. 8 GB sanal RAM arttırma seçeneği var. Arayüz akıcı. Bu Hertz problemi dışında arayüz gayet akıcı. Çatır çatır çalışıyor cihaz. Cihazın akıcılığı hakkında söylenecek hiçbir şey yok. Çok uzun bir süre memnuniyetsizlik yaşayacağınızı düşünmüyorum. Bizdeki OnePlus 5T'yi hala akıcı bir şekilde kullanabiliyoruz mesela. Bu cihazın hiç öyle yani uzun vadede bir sorun yaşatacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Pil 5000 mAh pil var. 65 Watt hızlı şarj var. Bunun da testini yaptım. S20F ve 11T Pro ile S20F'nin 25 Watt'ı, 11T Pro'nun 120 Watt'ı kıyasladım. Isı testini falan yaptım. Direkt o videoya bakabilirsiniz. 35 dakikada şarj oluyor. Pil performansı olarak pil performansı şu şekilde. Arkadaşlar mesela video izliyorsunuz. Cihaz ekranı videoda 60 Hz indiriyor. 30 Hz indiriyor 30 FPS videoda. Orada ciddi bir pil dayanımı oluyor. Mesela benim canlı yayınımı açtım. 15 dakika ses açıktı. 15 dakika sonra kafam şişti. Sesi kapattım. %77 ile full parlaklıkla başladım. 45 dakikalık bir oynatımdan sonra Cihazın pili %77'den 68'e düştü. Bence iyi bir değer. Ama diyelim ki siz kamera kullanacaksınız. Oyun oynayacaksınız. Özellikle oyun oynayacaksınız. Hani pil tam mı? Ağır oyunlarda ufaktan ufaktan böyle hızlıca yemeye başlıyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hani yapacak bir şey yok. Pilinin oturduğunu söyleyebilirim. Ben cihaza genelde oyun odaklı baktım. Cihazı bayağı zorladım. Hiç adam gibi bir pil performansı test edemedim. Normal bir kullanımda, karma bir kullanımda 6 saat civarı ekran süresi verir. 10 saat ekran süresi alan gördüm ama abi Netflix izlemiş ya, sürekli YouTube izlemiş. YouTube müzikten müzik dinlemiş. Ciddi iş yapıp da iyi ekran süreler alan da var. Mesela benim bir aldırdığım abi var. O ekran görüntüsü atmış. Kodla oynamış. 2 günlük bir kullanım süresi var. 2 gün kullanmış telefonu. 5 saat ekran süresi almış. Hakikaten iyi. Cihazın pili beğenmeyenler ve satanlar da oldu. Pilin sonra düzeldiğini söyleyenler de oldu. Donanım Haber üzerinden söylüyorum. Pilini ilk günden beri beğenenler de oldu. Bu cihazın pili kötü diyemem. Zaten ben pile bakmıyorum. 65 Watt hızlı şarjla 35 dakikada şarj oluyor. Ya pili iyi gitsen olur arkadaşım. O pili illa bir şekilde bitiriyorsun ve hızlı şarj olmadığı vakit yani melün melün bekliyorsun böyle, yapacağım bir şey yok. Ama uzun lafın kısası şu. 8 Gen 1'in işe çok müdahil olmadığı, müdahil olsa da az müdahil olduğu ve LTPO ekran avantajını kullanabileceğiniz yerlerde pil performansını hatırı sayılır miktarda arttırıyor. Ama 8 Gen 1'i işin içine sokuyorsanız oralarda azıcık tatsız olaylar yaşanabiliyor bazen. Ben de yaşadım ama pil performansının iyi, yeterli, güzel olduğunu söyleyebilirim. Son olarak yazılım. Şunu söyleyeyim. Yazılım akıcı. Bu LTPO Hertz mevzusunu söyledim. Yazılım içerisinde güzel oyuncaklar var. Bomboş bir arayüz yok kesinlikle, onu söyleyeyim. Yazılımda bazen hani bazı problemler var mı? Ya mesela Google'ın Discovery var. Tamam, görüyor musunuz? Ben bunu devre dışı bıraktım şuradan ama burada keşfete etkinleştir diye bekliyor. Şunu bir gösterebilirsem göstereyim. Yani keşfete etkinleştir diyor. Siz bunu şey yapamıyorsunuz. Yani siz bunu tam manasıyla yok edemiyorsunuz. Mesela bu yazılımsal bir problem. One UI gibi böyle Good UI'yi kurdum. Cihazın altının üstüne getirdim. Böyle bir seçenek yok. Bazı güzel özellikleri var. Mesela parmak izinden kalp atışı ölçebiliyor. Güzel bir yazılımsal özellik, donanımsal özellik ayrıca. Kamera uygulamasının yeterince işlevsel olmadığını söyledim. Ayarlarda güzel oyuncaklar, güzel özelleştirmeler var. Mesela benim gözüme çarpan bir durum. Mesela siz ses ve titreşim sekmesi altından diğer kısmından böyle harici mikrofondan kaydet diyebiliyorsunuz. Ses düzeyi düğme işlevi. Mesela bunun ayarını değiştirebiliyorsunuz. Bunun gibi detaylar var. Bunlar güzel, hoş detaylar. Bunun dışında hani böyle ekstra bir şey ekle derseniz şunu da söylemek lazım. Wi-Fi çekiminde bir problem yaşamadım. Bence Wi-Fi çekiminde güzel, problem yok. Yazılımda son olarak güncelleme kısmı Android 12 ile geliyor. Söz verilmiş geçen sene çıkan bir ürün olduğu için. 3 tane sürüm güncellemesi, 4 yılda güvenlik güncelleştirmesi sözü verilmiş. Android 13'ü aldı hemen gelir gelmez. Zaten bir yıl gecikmeli geldi ürün. Android 14 ve 15'i alacak. Bugünden itibaren 3 yılda güvenlik güncelleştirmesi sözü var. Bunu da söylemek istiyorum. Ekrandan parmak izi okuyucusu var. Titreşim motoru acayip bir şey. Hani gerçekten acayip bir şey. Ve adamlar bu titreşimin iyi olduğunu bildiği için her bir tarafı böyle küçük küçük titreşimler serpiştirmişler. Bazı titreşimlerden rahatsız oldum ve kapattım ama genel olarak mesela şöyle kamerayı şey yapıyorsunuz. Dengeliyorsunuz. Her dengelende tık tık. Gerçekten çok kaliteli bir titreşim motoru var. Bunu söylemek lazım. Bu benim hoşuma gitti. Bunun dışında söyleyebileceğim bir şey var mı? Yok. Kaliteli güzel bir cihaz. Fırsattı. Evet, ortalığı yıkacak kadar büyük bir fırsattı. Çoğu insanın memnun olduğunu düşünüyorum. Çoğu insanın memnun olduğunu gördüm. Bana da çok fazla senden gördüğünü aldım. Çok da memnunum diyen insanlar oldu. Muhtemelen onların çoğu da benim cihaz hakkında ne düşündüğümü Aldıktan sonra neleri beğenip neleri beğenmediğimi merak ediyordur diye düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Cihazı beğendim. Kardeşime birkaç gün içerisinde teslim edeceğim. Güle güle kullansın. Videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.